Efendim Asım.
Alo, komiserim. Beklediğimiz adamlar geldiler.
Altınlar mı?
Altınları bulduk.
Çıkardıktan sonra tekrar ara. Sana nereye getireceğini söyleyeceğim.
Patronunu ara, altınları yüklediğini söyle. Beraber gideceğiz yanına.
Çıkarın beni! Sen Barca mısın?
Barca'yı moyun boyum, zindana attığınız adamım. Bakalım sen zindana girecek kadar şanslı biri misin?
Bu saatten sonra herhangi bir zindana girersem beni zaten onlar öldürürler.
Seni ben öldüreceğim lan, konuş.
Konuşacağım.
Telsizden anons geçtiler abi. Adamı almaya timciler geliyor. Kalabalıklar.
Almaya değil, öldürmeye geliyorlar.
Bin lan arabaya, bin. Herkes arabasına. Farklı yerlere dağılın, çatışmak yok, ekip çağırın. Benim var ya sabrımı taşırıyorsun ha.
Ortağın şu anda ameliyata giriyor olmalı değil mi? Ortağını ameliyattan sağ çıkartmayacaklar. Ameliyata giren ekipten birine ulaştılar. MKC'nin ölümünü garanti altına aldılar.
Amirim, hastanede kimi görevlendirdiyseniz hemen ameliyatı durdursunlar. MKC'yi öldürecekler.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Nasıl öldürecekler oğlum? Bir kamyon adam yığdım ben oraya.
Ameliyata giren birisi çok acil.
10, 9.
Sakın, sakın. Kaldır, kaldır elleri, kaldır.
Çıkın dışarı. Dokunma, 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 dokunma. Çık, çık, çık. Çık. Çıkın dışarı polis. İyi misin?
Barca. Ne oluyor?
Seni masada bırakacaklardı.
Cidden mi?
Aramızda bir köstebek var. Patrona ulaştım. Patronun en yakınına ulaştım.
Barca yağmurlar nerede?
Düşünme şimdi bunları. Direkt buraya geldim, yanına geldim.
Kaçarken yakaladık adamı. Narkoz uzmanıymış.
Emniyete götürün.
Volkan? Barca telefonu ver.
Çekmiyor burada, çekmiyor.
Ver, ver, ver.
Çekmiyor.
Köstebek ha.